Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda telefonunuzda tam yönetici olma ve geliştirici ayarlarını açmayı göstereceğim. Öncelikle ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünde, bu bende genel bölümünde. Genel bölümünde cihaz hakkında geliyoruz. Öncelikle e, yönetici olmadan önce telefonunuzda şu geliştirici seçenekler yok. Bunu yönetici olduğunuz zaman kendi kendine geliyor. Cihaz hakkına girdikten sonra burada yapım numarası yazar. Yapım numarasını üst üste üç kez tıkladığınız zaman yönetici olursunuz. Ben zaten yönetici olduğum için gerek yok. Geliştiricisiniz diyor benim için. üç kez üste tıkladığınız zaman yönetici olursunuz ve geliştirici seçenekleriniz gelir. Geliştirici seçenekler ne işe yarar? Ee, birçok uygulamayı veya e, nasıl desem Wi-Fi dolaşım tarama izni falan vermeni ya da e, nasıl desem sahte konum vermeni de buradan ayarlarsınız. Telefonunuzda bilmediğiniz, bilmediğiniz birçok şeyi buradan değiştirebilirsiniz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.